Yine buradaydık. Yatlarımızın ilk kez Boğaz geçişine hep birlikte tanık olduk. Atamıza mezestre selamı verdiğimiz o unutulmaz anlara yine burada şahit olduk. Ekip olarak birçok ilke imza attık ve bu projelerimiz hem ülkemizdeki hem de yurt dışındaki deniz tutkunlarına ulaştı. Bu yıl rotamıza geçtiğimiz yıllarda da olduğu gibi Yalıkavak Marina ve Leros Adası'nı eklemekten dolayı çok mutluyuz. Amacıyla The Bodrum Cup bayrak gemimiz STS Bodrum bu yıl Fransa'nın Nice şehrinde düzenlenen UNOC kapsamında <clears throat> Nice limanına bir seyir gerçekleştirdi. Kuşaktan kuşağa sevgiyle aktarıldığının en güzel göstergesi. Her yaştan deniz tutkununun aynı yelken yarışında buluşması, birlikteliğin ve sürekliliğin sembolü oluyor.
Bu dünyanın yedi harikasından birine ev sahipliği yapan Halikarnassos Bodrum'dan size tekrar merhaba demek istiyorum. Biliyorsunuz, mavi yolculukların merkezi olarak Bodrum bizler için ve Türkiye için çok çok önemli. Genç nesilleri bu organizasyonun içerisine kattık ve genç nesillerin organizasyona girmesiyle birlikte çok başarılı farklı etkinliklere imzalar attık gençlerin ve STS Bodrum bayrak gemimizin Birleşmiş Milletler Filosu'nda onlarla birlikte yelken açması bizlere çok gurur yaşatıyor ve yaşattı.
Hoş geldiniz. Bu yıl 37.si düzenlenecek The Bodrum Cup'ta The Maximiles Black markamızla isim sponsoru olarak üçüncü defa yer alıyoruz. Baştan biz de isim sponsoru olmanın yanı sıra böyle bir organizasyonun içerisinde bu bakış açılarıyla birlikte olduğumuz için son derece gurur duyuyoruz. Bahsedildi, bu sene rotaya Leros da eklenmiş. Sizler konuşurken ister istemez 100. Cumhuriyet'in 100. yılında Selanik'ten başlayan yolculuğumuz aklıma geldi. Ekonominin ötesinde de toplumsal gelişimi destekleyen, toplumu daha ileri seviyeye taşıyacak etkinliklere de sponsor olmak, bu tür etkinliklerin bir parçası olmak konusunda da geri durmuyoruz.
Bugün sizlere Opet adına seslenmekten büyük mutluluk duyuyorum. Enerji sektörünün lider markası olarak biliyorsunuz sürdürülebilirliği desteklemek boynumuzun borcu. Çünkü inandığımız şey doğayı ve çevreyi seven, koruyan bireyler, aynı zamanda eşitliği ve kapsayıcılığı benimseyen bireyler.
Saymayı bıraktım ama sanıyorum 12 tane sosyal fayda projemiz var. Çoğunuz bizi tuvalet temizliğiyle tanıdınız. İyi ki de yapmışız.
Maximiles Black The Bodrum Cup. Bunu söylemekten de çok gurur duyuyorum. İştiraki olduğum bir markanın ana sponsorluğu bizim için çok kıymetli. Biz 8. defa platin sponsoruz. Aslında sponsorluk da demeyeyim. Artık bizim için bu bir işbirliği, gönül birliği. Hatta Süleyman Beylerin yönlendirmesi ve ricasıyla bu yıl 100. yılımız bizim Anadolu Sigorta olarak. Dediler ki Ormanın Gözleri diye çok şahane bir proje yapıyorsunuz. Ormanları koruyorsunuz. Bodrum'da en çok ihtiyaç var. Dilek Yarımadası'nın ucuna onların talebi ve isteğiyle Ormanın Gözleri. Yani biz aslında yeşille maviyi de bu proje sayesinde birleştirmiş olduk.
Değerli konuklar, değerli basın mensupları, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum ben de. Bu yıl 37.si düzenlenen ve sadece yelken yarışlarıyla değil, üstlendiği sosyal sorumluluk projeleriyle toplumun her kesimine dokunan Bodrum Cup organizasyonunun ilk kampanya töreninin ve ardından Leros rotasına doğru ilk çıkış rotasının marinamızda olması bizim için gurur ve mutluluk verici bir durum.
Teşekkür ederim Süleyman Bey. Değerli basın mensupları, kıymetli deniz severler, doğa aşıkları ve Bodrum tutkunları. Öyle başlamak istiyorum sözlerime. Çünkü hepiniz sadece yelkeni değil, sadece deniz değil, aynı zamanda Bodrum'u da kalplerinizde, gönüllerinizde hissettiğinizi hissedebiliyorum. Türkiye İş Bankası'nın isim sponsorluğunda 20-25 Ekim tarihlerinde bu yıl 37.sini düzenleyeceğimiz Maximiles Black The Bodrum Cup organizasyonumuzun basın toplantısında sizlere hitap etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Öncelikle basın toplantımızda bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum. 1989 yılından bu yana kıymetli büyüğümüz Erman Aras ve o dönemin komitesi tarafından ete kemiğe büründürülen, hayata geçirilen bu mükemmel organizasyonun bu yıl 37.sini hep beraber yaşayacağız. Hepimiz çok mutluyuz, heyecanlıyız. Bizim için Ekim ayı geldiğinde Bodrum'da birbirinden güzel organizasyonlar ve tabii ki sürdürülebilirlik anlamında da yıllarca tüm Türkiye'ye, tüm Akdeniz'e ve tüm deniz ve doğa aşıklarına bir rota gösteren, yol haritası gösteren Bodrum Cup'la baş başa kaldığımız bir ay Ekim ayı. Bodrum Cup'ı biz Bodrumlu'nun, guletin ve gulete emek veren ustaların o denize açılan en güzel yansıması olarak görüyoruz. Çünkü Bodrum tarih boyunca hep denizle var olmuş, ekmeğini, geçimini ilk yıllardan beri denizden karşılamış, ticaretini deniz yoluyla yapmış bir kadim bir kent, kadim bir bölge. Halikarnas balıkçısının satırlarından bugüne ve tirandil ustalarının o kıymetli ellerinden, o hünerli ellerinden ortaya çıkan Bodrum guletlerine, aynı zamanda Denize, denizciliğe ve yelken yarışlarına gönül vermiş yarışçılarımızın heyecanıyla artan bir tutku, artan bir sevgi seline dönüştü Bodrum Cup. Ve biz bugün de bu hafızayı canlı tutmak üzere sürdürülebilirlik temasıyla, nesillerce mottosuyla yola çıkıyoruz. Çünkü biliyoruz ki sürdürülebilir olmayan hiçbir şey ne toplumda, ne tarihte, ne de kalplerimizde yerini almaz. 37 yıldır geleneksel hale gelen Bodrum Cup, işte geçmişinden bugüne o sünger ustalarının, o tirhandil ustalarının, ahşap ustalarının bugünlere getirmiş olduğu kıymetli emeklerinin yansıması ve bu kültürü gösteren en kıymetli organizasyonların başındadır. Bize göre denizcilik ya da denizde yapılan sporlar salt bir spor olarak görülemez. Bu bir kültürün yansımasıdır aynı zamanda. Ne mutlu ki ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk de Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür demiştir. Ve bugün onun izinden giden şirketler, onun kurmuş olduğu İş Bankası ve iştirakleri bu kültürü yaşatmak, bu kültüre destek ve sahip çıkmak için bu organizasyonun en kıymetli temsilcileri arasındadır. Ben sizlerin huzurunda organizasyona katkıda bulunan değerli sponsorlarımız İş Bankası grubuna, Anadolu Sigorta grubuna, Opet ailesine, Yalıkavak Marina grubuna ve tabii ki emeği bizde çok büyük olan sevgili Erman abime ve organizasyon komitesine çok teşekkür etmek istiyorum. 7'den 77'ye herkese aşılayacağız. Bu sene aynı zamanda yelkenlerimizi dostluk mottosuyla da şişiriyoruz. Yani Yalıkavak Marina'dan yola çıkacak olan guletlerimiz, yelkenlerimiz Leros'a gidecek ve Leros'ta dostlukla o kültürü harmanlayacağız. Onların kültüründen esintiler alıp kendi kültürümüzün yansımalarını oraya geçireceğiz. İlk defa yapacağımız Uluslararası Bodrum Boat Show etkinliği var. 10, 10, 15, 19 Ekim tarihlerinde. Bunun akabinde de The Bodrum Cup'ın başlayacak olması bizim adımıza son derece büyük mutluluk verici.